Aynen. Aynen öyle. Tamam tamam abi. Ben sahibiyle röportaj alıyorum. Tamam tamam abi. Tamam tamam. <laughs> Hadi.
İlgi şu an gayet iyi. Biletlerimiz satılıyor. Satışlardan memnunuz. Buyurun efendim. Satışta.
Bağlıyor mu oluyor mesela?
Tabii mecbur bağlıyor. Şu anki ekonomik durumdan dolayı ister istemez bağlıyorlar şans oyunlarına. Ama satışlarımız gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Vallahi onlara sormak lazım. <laughs> Hayır öyle. Tamamdır dayı, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, tamamdır dayı. Kare kodludur. Bu sene artık kare kod var dayı. Karşıya gerek yok.
Yani diyorsunuz ki insanlar umut bağlıyor.
Yani tabii bağlıyorlar. Her insanın kendine göre şeyi değişiyor, umudu değişiyor. Kimisi evdir, kimisi arabadır, kimisi eşyadır, kimisi tatildir vesaire, öyle değişip gidiyor.
Milli Piyango yılbaşı özel çekilişinde milyoner olma şansına sahip olmak istiyorsanız
Yani hiç çıkacağını umut etmiyorum ama yine de bir umuttur. Çıkarsa ilk başta kendime faydalı işlerde kullanacağım. Sonrası Allah kerimdir yani.
Ne
Köye yerleşmeyi düşünüyorum. Kendi köyüme yerleşmeyi düşünüyorum. Kendi köyümde dışarıda olan, gurbette olan ne kadar hemşerim, köylüm varsa hepsine köyde ev yapacağım. Hepsine orada iş olanağı sağlayacağım. Hayvancılık üzerine projem vardır.
Valla sırf yani bir haftalık hayal kurmak için aldım. Başka hiçbir şey de değil yani.
Peki çıkarsa ne yapacaksın? İlk icraatını ne olacak?
De çıkarsa o zaman bakarız artık. O zamanı o zaman bakarız.
Yok, almayacağım. İnanmıyorum da böyle bir şeye. Çünkü devletin bunu bilinçli olarak bir politika çerçevesinde yürüttüğünü düşünüyorum. Şimdi sayısal loto sonuçlarını takip ediyor musunuz? Gazete olarak. Tamam, ben size söyleyeyim. Şimdi geçen sefer, yani geçen sefer dedim bir ay önce falan böyle. Böyle açık açık mikrofon unutuldu. Açık mikrofonu unuttular. Ondan sonra şu numarayı seç, bu numarayı seç diye böyle televizyonda çıktı ortaya yani TRT'de falan. Onun için ben bu tür şeylere inanmıyorum yani. İkramiyedir, ondan sonra sayısal lotodur, süper lotodur, inanmıyorum.
O sizin şeyinize kalmış abi. <laughs> Evet, tamam abi.